Tarihin en tüyler ürpertici ve çözülememiş gizemlerinden birine hoş geldiniz. Bugün bin dokuz yüz elli dokuz yılında Sovyetler Birliği'nin dondurucu Ural Dağları'nda yaşanan Dyatlov Geçidi olayını mercek altına alıyoruz. Dokuz deneyimli dağcının geride sadece akıl almaz sorular bırakarak hayatını kaybettiği bu trajedinin ardındaki sır perdesini birlikte aralayalım. Her şey Igor Dyatlov liderliğindeki yedi erkek ve iki kadından oluşan genç ve enerjik bir grubun kışın en zorlu koşullarında bir kayak ve tırmanış seferine çıkmasıyla başladı. Amaçları, Ural Dağları'nın en yüksek zirvelerinden biri olan Otorten'e ulaşmaktı. Hepsi bu tür zorlu koşullara alışkın tecrübeli sporculardı. Ancak iki Şubat bin dokuz yüz elli dokuz gecesi Kholat Syahl, yani yerel Mansi dilinde Ölüler Dağı olarak bilinen bir dağın yamacında kamp kurduklarında her şey korkunç bir şekilde ters gitti. Gruptan uzun süre haber alınamayınca bir arama kurtarma ekibi yola çıktı. yirmi altı Şubat'ta ekibin bulduğu manzara, olayı bir trajedi olmaktan çıkarıp onlarca yıl sürecek bir gizeme dönüştürecekti. Ekip, dağcıların terk edilmiş çadırını buldu. Ancak çadırın girişi kapalıydı. Daha da tuhafı, çadır içeriden sanki birileri büyük bir panikle dışarı çıkmak için yırtmıştı. İçeride grubun ayakkabıları, eşyaları ve hatta sıcak tutacak giysilerinin bir kısmı duruyordu. Peki ama bu deneyimli dağcılar, eksi otuz derecelik dondurucu soğukta neden çadırlarını yırtıp neredeyse çıplak ve yalınayak bir şekilde dışarı fırlamıştı? Arama ekibi çadırdan aşağıya, ormanlık alana doğru giden ayak izlerini takip etmeye başladı. İzler dağcıların panik içinde ama organize olmadan dağınık bir şekilde kaçtığını gösteriyordu. İlk iki ceset çadırdan yaklaşık bir buçuk kilometre uzakta büyük bir çam ağacının altında bulundu. Yuri Krivonishenko ve Yuri Doroshenko sadece iç çamaşırlarıylaydılar. Yanlarında sönmüş bir kamp ateşinin kalıntıları vardı. Ağacın beş metre yüksekliğindeki dalları kırılmıştı. Sanki birileri ağaca tırmanmaya çalışmış gibiydi. Acaba bir şeyden mi kaçıyorlardı? Yoksa uzaktan bir şey mi görmeye çalışıyorlardı? Otopsi raporlarına göre ikisi de donarak ölmüştü. Kısa bir süre sonra çadır ile çam ağacı arasındaki bölgede üç ceset daha bulundu. Bunlar grubun lideri Igor Dyatlov, Zinaida Kolmogorova ve Rustem Slobodin'di. Pozisyonları sanki çadıra geri dönmeye çalıştıklarını düşündürüyordu. Üçü de hipotermiden hayatını kaybetmişti ancak Rustem Slobodin'in kafatasında bir çatlak vardı. Yine de doktorlar bu çatlağın ölümcül olmadığını belirtti. Bu noktada beş kişi bulunmuştu ve hepsinin ölüm nedeni donmaydı.
Ancak asıl şok iki ay sonra karlar erimeye başlayınca ortaya çıkacaktı. Mayıs ayında ilk bulunan cesetlerden yaklaşık yetmiş beş metre daha derinde bir dere yatağının içinde kalan son dört dağcının cesedine ulaşıldı. Lyudmila Dubinina, Alexander Kolevatov, Nikolay Thibaut Brignol ve Semyon Zolotaryov. Bu dört kişinin durumu olayın gizemini bambaşka bir boyuta taşıdı. Çünkü bu cesetlerde yüksekten düşme veya şiddetli bir araba kazasına benzer korkunç iç yaralanmalar vardı. Nikolay'ın kafatası ezilmiş, Lyudmila ve Semyon'un ise çok sayıda kaburgası kırıktı. Ancak en dikkat çekici detay, cesetlerin hiçbirinde dışarıdan görünen bir darp izi olmamasıydı. Sanki inanılmaz bir basınç dalgası onlara çarpmış gibiydi. Dahası da vardı. Lyudmila Dubinina'nın dili, gözleri ve dudağının bir kısmı yoktu. Bu durum ilk başta akıllara vahşi bir saldırıyı getirse de, uzmanlar cesetlerin akan suyun içinde bulunması nedeniyle bu kayıpların doğal ayrışma ve küçük leşçiller tarafından gerçekleşmiş olabileceğini söyledi ve gizemi daha da derinleştiren bir bulgu daha. Bulunan bazı giysilerde normal seviyenin üzerinde radyasyon tespit edildi. Bu radyasyon nereden gelmişti? Sovyet yetkilileri bin dokuz yüz elli dokuzda bir soruşturma başlattı. Ancak bulgular o kadar kafa karıştırıcıydı ki dosyayı bilinmeyen zorlayıcı bir güç ifadesiyle kapattılar ve olayla ilgili belgeleri yıllarca gizli tuttular. Bu belirsizlik sayısız teorinin doğmasına neden oldu. En popüler teorilerden biri bir çığ felaketiydi. Bu teoriye göre gece uyurken çadırın üzerine düşen küçük bir kar tabakası dağcıları paniğe sevk etmiş, çadırı yırtarak dışarı kaçmalarına neden olmuş olabilir. Çığdan sonra kaybolan arkadaşlarını ararken ormana dağılmış, hipotermi ve panikle hayatlarını kaybetmiş olabilirler. Son bulunan dört kişinin korkunç yaralanmaları da bir dere yatağına düşerek üzerlerine biriken tonlarca karın basıncıyla açıklanabilirdi. Yakın zamanda yapılan bilimsel modellemeler bu tür küçük bir levha çığının mümkün olduğunu gösterdi. Ancak çığ teorisi bazı soruları cevapsız bırakıyor. Neden çadır tamamen gömülmemişti? Neden ayak izleri çığdan kaçan insanlardan çok, sakince yürüyen insanlara aitti? Ve neden bazıları ağaca tırmanmaya çalışmıştı? Bir diğer güçlü teori, şiddetli katabatik rüzgarlar. Ural Dağları'nda oluşan bu ani ve güçlü rüzgarlar, insan kulağının duyamayacağı düşük frekanslı sesler, yani infrases oluşturabilir.
Bilimsel olarak infrasesin insanlarda anksiyete, panik ve akıl dışı korku hissine neden olabildiği biliniyor. Belki de bu sesler dağcıların akıl almaz bir panikle kamplarını terk etmelerine yol açmıştı. Elbette komplo teorileri de gecikmedi. En yaygın olanı gizli bir askeri deneydi. Olay yerinin yakınlarında Sovyet ordusunun roket veya silah testleri yaptığı ve dağcıların bu deneyin kurbanı olduğu iddia edildi. Giysilerdeki radyasyon ve iç yaralanmalar bu teoriyi destekler gibi görünüyordu. Belki de bir patlamanın şok dalgasına maruz kalmışlardı. Ancak bu iddiayı destekleyecek somut bir kanıt hiçbir zaman bulunamadı. Ve tabii ki daha fantastik teoriler de var. Bölgede görüldüğü iddia edilen gizemli turuncu ışık küreleri nedeniyle bir U F O saldırısı veya uzaylılarla temas teorisi ortaya atıldı. Bir başka teori, dağcıların bölgenin kutsallığını bozduğu için yerli Mansi halkı tarafından cezalandırıldığı yönündeydi. Ancak soruşturma, Mansi halkının olayla hiçbir ilgisi olmadığını kesin olarak kanıtladı. Yıllar sonra iki bin yirmide Rus savcılığı dosyayı yeniden açtı ve modern teknolojiyi kullanarak olayı bir kez daha inceledi. Vardıkları sonuç en bilimsel ve en az dramatik olanıydı. Olay bir dizi doğal felaketin birleşimiyle gerçekleşmişti. Kötü hava koşulları nedeniyle görüş mesafesinin çok düşük olduğu bir anda küçük bir çığ veya kar kayması meydana gelmiş, bu durum dağcıları paniğe sürüklemişti. Çadırdan kaçtıktan sonra hipotermi ve karanlıkta yollarını kaybetmeleri sonucu donarak ölmüşlerdi. Şiddetli yaralanmaları olan son dört kişi ise bir dere yatağının kenarındaki kar birikintisinin çökmesiyle aşağıya düşmüş ve kar kütlesinin altında kalarak ezilmişti. Radyasyonun ise dağcılardan birinin daha önce çalıştığı nükleer tesisten bulaşmış olabileceği belirtildi. Peki, bu sonuç gizemi tamamen çözüyor mu? Birçokları için hayır. Deneyimli dağcıların neden bu kadar mantıksız davrandığı, neden ateşe yakın olanların donarak öldüğü, o korkunç iç yaralanmaların tam olarak nasıl oluştuğu gibi sorular hala tam olarak cevaplanmış değil. Sovyet döneminin gizlilik politikası ve olayın popüler kültürde sürekli yeniden işlenmesi, Dyatlov geçidinin gizemini canlı tutmaya devam ediyor. Belki de gerçek, bu teorilerin bir karışımıdır. Belki de bir çığ, infrasesin yarattığı panikle birleşti. Belki de bilmediğimiz başka faktörler de vardı. Kesin olan bir şey var ki, o gece Ölüler Dağı'nda yaşananlar, insanlığın doğa karşısındaki kırılganlığını ve evrenin çözülemeyen sırlarını bize hatırlatmaya devam edecek. Sizce o gece gerçekten ne oldu? Teorilerden hangisi size daha mantıklı geliyor? Yorumlarda kendi düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın. Bu tür gizemli ve tarihi olayları seviyorsanız, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.